Biz özellikle tarım işletmesi değiliz. Uygulamalı bir meslek yüksekokulumuz var. Nurdağ Meslek Yüksekokulu'nu uygulamalı hale getirmek istiyoruz. Burayı da 470 dönümlük araziyi milli emlak uygulama alanı olarak bize verdi. Bugün işliyoruz. Şöyle bir söz var, çok güzel. Toprak işleyenin, su kullananın. Yani biz hem toprağı işlemeye çalışıyoruz hem de suyu kullanmaya çalışıyoruz. Ve öğrencilerimize de böyle alaylı mektepli anlamında bir taraftan teorik bilgi verirken bir taraftan da uygulamalı bilgiler vererek daha kalifiye eleman yetiştirmek istiyoruz tarım alanında. Ürettiğimiz buğdayı biçerdöverle hasat mevsimi derler. Oraya geldik. Kara kılçık denilen buğday da buranın ana tohumudur. Bunu üretmeye çalışıyoruz. Toprak da doğal, buğday da doğal. Daha ne kadar doğal ürün varsa onu yetiştirmek için gayret sarf edeceğiz.
Buğdaylarımız tarımın geleceği olan, bizleri doyuran en büyük besinlerinden birisi biliyorsunuz buğdaydır. Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi ülkemizin toprak altı ve toprak üstü gerçekten çok zengin tarımsal anlamda. Bizler de bu zenginliği ortaya çıkarabilmek için üretimlerimize hızla devam ediyoruz. Bizler yüksekokul olarak bu tarım arazisinde uygulamalı eğitim olarak buğday, şeker pancarı, özellikle rektör hocamızın da dediği gibi karakılçık ata tohumumuzu yeniden kazandırıyoruz ülkemize. Yani bu da önemli çünkü üretim alanı gitgide yok olmayla karşı karşıyadır. Bu üretimden elde ettiğimiz gelirleri yüksek okullarımıza ihtiyaçlarına, akademik çalışmalarda depremzede öğrencilerimize burs imkanı sağlayacağız.